senin için. Hani bu konuda e, şu anda baktığın zaman üzgün müsün, ne hissediyorsun onu da öğrenmek istiyorum. Yani ah orada olsaydım var mı şu anda?
Tabii ki de var.
Var değil mi?
Var. <laughs> Hani ilk elendiğim günden sonra bir düşündüm böyle. Buradaki insanlar bana çok tuhaf geliyordu. Böyle yatakta yatıyordum, lavabom vardı. Hani diyordum ki bu benim hayatım değil diyordum. Ben kendi barakama geri dönmek istiyorum. Kendi kendime sordum hani keşke hani şansım olsaydı da daha kalsaydım. Her şeyi döndürürdüm diye düşünüyordum. Ama kader kısmet buraya kadarmış.
Evet.
Yine de çok mutluyum buraya kadar gelebildiğim için gerçekten.
Yani e, önemli bir yere geldin bu arada. Performans olarak benim beklediğim çok ilerisindeydin. E, çok da iyi gidiyordun.
Teşekkür ederim.
Fakat böyle bir son on gün, on beş gün e, bu her yarışmacıda da oluyor bu arada. Sonra da geçiyor. Dikkat edersen Nisa defalarca oldu.
Evet.
Evrime oldu. E, Cemal Can'a oldu. Aslında sen de belki öyle bir dönem geçiriyordun. Atlatabilirdin diye de düşünüyorum ben.
Ya ben zaten o dönemi atlatmıştım. Sadece işte e, sayılar sayı almakta bir problemim vardı. Onu da atlatacağımı düşünüyordum.
Evet. Bence de.
Ama olmadı. Buraya kadarmış dedim.
Evet. Yalnız sizin son tabii dörtlü sarılmalar falan böyle efsane görüntüler var. Yani benim bu senede ak- ak- aklımda bir şey kalacaksa hani üç dört şeyden biri o dördünüzün e, kenetlenmesi falan var yani.
Evet, o oyun gel
O baya baya enteresan.
o oyun çok duygusal bir oyundu zaten. Hani e, çok kazanmak istiyorduk.
Evet.
Gerçekten kazandık da çok da mutluyuz kazandığımız için. Hani
Muhteşem bir veda oldu ya. Yani o takım olarak güzel bir veda oldu.
evet,
Yani çünkü dokunulmazlıklarda da baktığın zaman aslında çok böyle e, dağılmadınız.
evet,
Yani güzel bir mücadele verdiniz. Siz e, oylamalarda çok kaybettiniz.
evet. Ne yazık ki.
Evet, mesela onu nasıl değerlendiriyorsun? Yani niye sizin takım oylamada hep kaybediyordu sence?
E, yani bilemeyeceğim yani ya e, baştan beri çok biz kazandığımız için e,
Evet, olabilir. Ben de görüşteyim.
on, işte e, seyircilerimiz daha çok gönülleri destek verdi. E, o yüzden kaybediyoruz diye düşündük. Ya da gerçekten çok beceriksiz olduğumuz <laughs> için gönüller kazanıyor diye.
<laughs> Yok yok, ondan dolayı değil.
<laughs>
Ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, Survivor'da benim tecrübem için söylüyorum. Kazandığın zamanki vücut şeklin çok önemli Survivor'da. Bu seni kapsayan bir konu değil.
Evet, o da vardı.
Seni kapsayan bir konu değil. Sizin kalabalık olduğunuz dönemlerde kazanma sonrasında bence e, aşırı e, motive hareketler e, seyircide bir mesafe bıraktı. Sizin takımın geneliyle alakalı.
Evet, onu sonra biz de düşündük herhalde. Sevinçlerimizden alakalı olabilir. Belki çok itici geldik onlara veyahut da çok cool geldiğimiz için hani bizi desteklemediler diye düşündük onu da.
Evet. Ya desteklemeler derken tabii o da belli olmayacak bir durum değil. Hani hep biliyorsun değişik yarışmacılar birbiriyle denk geldi.
Evet,
Hani ne olacağı da çok belli olmaz. Ama e, tabii ki e, yani birebirlerde çok kaybettiniz.
evet.
E, yani baktığın zaman e, birebir oylamaların hepsini siz kaybettiniz değil mi? Öyle oldu işte.
Şu son oyunu biz kazandık, şapkayı.
Evet.
Bir tek o vardı <laughs> zaten.
Ha, ha, o, ha, onu demek istemedim. S M S'te birebire çıktığınız zaman kaybettiniz diyor.
Ha, S M S'te evet, onu da.
Hmm. Yani e, tabii ki daha uzun konuşacağız. Hani sohbet edeceğiz ama e, yarım kalan hikayelerden biri oldu gibi seninki de. Yani böyle bir çeyrek final isterdin gibi düşünüyorum yani. Bir de hani şunu da söyleyeyim sana. Öyle bir Survivor yaşıyoruz ki e, böyle bir fanatik grup var. Onlar biliyorsun yani inanılmaz protestodalar şu anda. Sen gittin diye üzülenler var, protesto edenler var. Sonra başkası gidiyor mesela, onu da protesto, Mert gitti diye protesto edenler var.
Evet.
Sürekli bir grup protesto ediyor. Ee, senin için de üzülenleri gördükçe çok mutlu oluyorum. Yani şunu söyleyeyim sana. Senin için e, gelen e, tepkilerin yoğunluğu e, bize karşı da olsa o tepkilerin bir kısmı beni çok mutlu ediyor. Gerçekten mutlu ediyor. Çünkü demek ki gönüllerde öyle bir yer e, almışsın ki seyirci bize de, hani biz bu işin neresindeyiz onu anlamış değilim ama <laughs> yani seyirci bize de bu konuda eleştiri getiriyor. Ve bu arada e, yani soru gelmiyor devamlı, hani soru gelse soru da soracağım ama e, çok kıl payı giden bir çeyrek final şansı diye görüyorum seninkini. Çünkü takım içerisinde de açıkçası e, hani en üstte de çıktığın oldu hatırlarsan.
Evet. Hı hı.
Ortada da çıktığın oldu. Böyle baktığın zaman e, yani oylamalarda değişik yerlerin var. Ama e, böyle senin zayıf bir anda kritik bir hafta yakalandın.
Evet, ben de öyle düşünüyorum ama yani başta çok üzüldüm ama sonra dedim hani demek ki kısmet kader buymuş, hayırlısı buymuş. Yapacak bir şey yok. Yani güzel bir şey bıra arkada güzel bir şey bıraktığımı düşünüyorum.
Tabii tabii.
Hani
Ya, o kadar doğru bakıyorsun ki. Yani benim üzüldüğüm bu seneki yarışmacı, birkaç tane yarışmacı oldu.
buradan
Ersin'e çok üzüldüm.
evet.
Ee, Mert'e kendisine de söyledim. Yani Mert'in gidişi sürpriz oldu ama ben şaşırdım ama böyle e, Ersin kadar kötü olmadım Mert gittiği zaman. Çünkü hani Mert'in Survivor motivasyonunun düşük olduğu bir dönemde gittiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ersin bir hafta önce biliyorsun beşte beş yapmıştı.
Evet.
Ee, şimdi e, seninki de e, o kadar güzel ve stabil bir istikrar sağlamıştın ki aslında. E, şimdi öyle bir dönemde e, bir iki haftalık böyle bir kötü performans üzerine de ani bir gidişin açıkçası beni üzdü yani. Çünkü baktığın zaman şimdi aynı dönemi dikkat et. Şimdi Evrim çok iyi bir dönem yaşıyordu. Şimdi Evrim'in morali bozuldu.
Evet.
Ondan sonra ne bileyim Nisa Elif'i yeniyordu. Sonra Nisa gitti sembolde canı sıkıldı, bozuldu. Yani bunu aslında yaşıyorsunuz ama biraz kadınlarda daha mı çok etki yaratıyor?
E, tabii ki de yani kadınlarda yani zaten Survivor aslında erkek işidir. Kadınlar ço- daha da çok da zorlanıyor. Yani ama
Mert yazdı. Bir dakika bir sözü keseceğim. Mert yazdı aşk olsun abi diye. Mert sana geliyorum birazdan. Dur evet.
Evet, sen anlat.
Ee, yani zor bir yarışmacı gerçekten. Hatta kadınlar için daha da çok zor. Hem duygusal olarak hem e, hijyenik olarak erkekler daha da çok rahat yapabilir bu Survivor'ı. İşte o yüzden yani bu sene kadın şampiyon olmasına gerçekten çok sevinirim.
Bir kadın şampiyon istiyorsun değil mi?
Tabii yani ben olamadım ama yine de e, oradan bir kadının şampiyon olmasını çok isterim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak, o kadar heyecanla ve e, zevkle e, Survivor yaşıyorum ki bu sene. Yani baktığın zaman e, bütün Survivor'larda çok zevk aldığım bir gerçek, en favori yarışmam zaten her zaman ama öyle bir dönem yaşıyoruz ki hayatımız boyunca hep şunu dedik. Final bu olur, şampiyon bu olur. Yüzde seksenlerle konuştuk.
Hı hı.
Çok nadirdir böyle e, hani bariz birinin ön plana çıkmadığı sene. Bu sene dört beş tane net aday var. Arkadan gelebilecek adaylar var.
Evet.
Açıkçası ben Survivor'dan olağanüstü zevk alıyorum. Kadınlar yarışmacılar için de söyleyebileceğim tek bir şey var. Kadın erkek, kadın erkek, kadın erkek beraber yarıştırmak onlar için bence önemli bir şans oldu.
Evet, kadınlar için.
Evet, yani bir kadın çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama en azından şunu sağladık. Kadın erkek beraber yarışsın. Kadınların erkekleri yenebiliyor olduğunu görelim.
Evet.
Kadınlar bir de o açıdan da bakılsın. Yani performans olarak da e, o güçlerini göstersinler istedim ben.
Evet,
Sonra kim kazanırsa zaten kazansın. Yani bazen okuyorum, çok da gülüyorum mesela. Hani birini biz kolluyormuşuz, yok onu e, iltimas geçiyormuşuz. E, her şeyi buldum ama mesela burada bir sebep bulamadım hiç hayatım boyunca. Biz niye bir yarışmacıyı kollayalım, onu bulamadım. Ama e, gönlünden ne geçiyor diyorsan, hani kadın şampiyon olması bizi mutlu eder. Ama e, şunu da altını çizerek söylüyorum. Hak ederek olması mutlu eder.
tabii canım.
Yani burada aynen, yani onun dışında e, ne bileyim e, öbür erkek yarışmacıların emeklerini gördüğümüz zaman e, olağanüstü emekler var ve yani onların hakkını asla yemem, e, çok önemli mücadeleler veriyorlar.
İlk başta o zaten. Evet.
E, peki biraz e, bir iki sohbet daha yapalım. Ne zaman dönüyorsun?
Hiç bilmiyorum, daha uçaklar açılmadı burada. <laughs> Peki siz ne zaman geliyorsunuz?
Daha var, biraz daha var. Burada önemli işlerimiz var çünkü. Çok önemli toplantılar için geldim ben buraya. Ee, onları bitirmem gerekiyor.
Anladım.
Ee, hani bizim e, şirketimizle ilgili çok önemli anlaşmalar yapıyoruz. İnşallah onları bitirir bitirmez geleceğim yani. Ama sen bayağı bir kalacaksın herhalde. Ee, yani senin senin dilini dedim, kalacaksın sen.
Evet, öyle gözüküyor.
Kalacaksın.
<laughs> Tatilimi şimdiden başlıyorum yapmaya.
Evet evet. Yani tabii güzel günler seni bekliyordur. Mert'e hemen bir parantez açmam lazım öncelikle.
Tamam.
Sevgili Mert, sana sesleniyorum. E, muazzam bir yarışmacısın. Benim seninle ilgili bak en büyük eleştirim ne biliyor musun? O araba oyununda döktürüp herkesi böyle yendin ya o gün. Hatta oyunun ortasında bana döndün. Abi benim dedim, benim seyret beni dedim. Be kardeşim, ondan sonra bu performans niye düştü? Sen bu kadar mı profesyonelsin? Hani prim olunca mı e, şampiyon oluyorsun? O yüzden e, ben e, seni böyle şey gibi görüyorum. Tecrübeli futbolcular olur ya böyle. Başkan prim açıklar. Ona göre bir anda döktürmeye başlar. Mert'i biraz öyle görüyorum. Primler iyi gelmeyince e, döktüremedi diyorum Mert için.
Biz de hep diyorduk takımda, em, e, oyunlarda Acun Bey prim koysun da biz hep diyorduk ki işte Acun Bey inşallah bütün oyunları böyle primli araba veyahut da motor falan koysun da Mert uçsun hani yardırsın diye hep öyle dalgasını geçiyorduk.
Heh, Mert'e sallasana biraz. Evet. Evet, evet. Ne diyordunuz?
<laughs>
Ya, dün bu arada e, dün Mert'le canlı bağlantı yaptım ben şeyden yani e, WhatsApp'tan.
Aa,
Tabii tabii yirmi dakika muhabbet ettik. Böyle sokaklarda gezerken buldum onu. Ve bayağı bir muhabbet ettik.
o iyi burada bayağı geziyor.
Geziyor da abi ne olur deneyeyim diyor. Mert sen artık oraya aitsin dedim. Ya öyle bir sene geçiriyoruz ki. <laughs> Hani
Havuzuna havuzuna voleybol şeyi e, koydurmuş. Meydan okuyor galiba birilerine.
öyle mi?
<laughs> Evet.
Ha, tamam, gelirsem eğleniriz biraz. Oynarız diyemiyorum bak, eğleniriz diyorum.
<laughs>
Peki e, senin şu anda gönlünden geçen e, şampiyon kim? Kimi istiyorsun? E, kadın şampiyonlar da kadın olsun istiyorsun onu böyle.
E, yani şampiyon isterim kadın olmasını ama tabii ki de gönlümden geçen bir tane Sercan Yıldırım var. <laughs> Sonsuza desteğim tabii ki de o.
Ha.
E, İnşallah ama işte ilk başta hak eden gerçekten o olsun diyorum yani.
Kim olsun?
Gerçekten hak eden, evet.
Hak eden olsun ha. Ha.
Başta en çok hak eden. Sonrasında Sercan Yıldırım.
Olsun. Peki. Yalnız e, seni de iyi gördüm bu arada. E, sorunları çözmüş gibisin.
<laughs> Yani e, çözdüm ve sorunum kalmadı.
Evet.
Mutluyum.
<laughs> Bu çok iyiymiş. <laughs> Tamam.
<laughs>
O da güzel. Peki.
Ondan sonra biz konuşuruz.
Tabii tabii konuşuruz. Tamam. Şey yaparız. Bunu e, şimdi e, bu arada e, seyircilerimize de buradan söyleyelim. E, Aycan yakında e, panoramada olacak ve e, güzel sohbet edecek. E, eğer ben e, şimdi işlerimizin durumuna göre bakıyoruz işte dediğim gibi bizim için hayati bir durum. E, Domine'ye gelirsem de oradan da yine güzel bir panorama yaparız. Sen, ben, e, Mert e, beraber. Çünkü ben Mert'le yayına çıkmak istiyorum.
Tamam. Tamam. Ben de.
Artık hani aynı, aynen.
Tamam.
Beraber üçlü çok güzel sohbet ederiz. Ersin'i de alırız. Dörtlü sohbet ederiz.
Evet.
E, güzel bir program yapalım oradan.
Tamam olur.
Tamam. Seni çok öpüyorum. E, kendine iyi bak.
Ben de.
E, en kısa zamanda görüşürüz inşallah. Başarılar diliyorum. Sevenlerine de buradan e, sevgiler. E, sen zaten o sevgiyi hissediyorsun şu anda. Son sorum.
<laughs>
E, evet, sevginin farkındasın değil mi sana olan?
Evet. Evet.
Güzel bir duygu değil mi?
Çok güzel gerçekten. Hani onları gördükten sonra dedim ki içimden keşke kalsaydım.
Peki, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz Acun Bey. Siz de kendinize iyi bakın.
En kısa zamanda görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kalın.